Gençler merhabalar. Evet, bir analitik geometri sorusu. Ben bu soruyu pratik olarak nasıl çözeceğim? Bunun arkadaşlar üç tane yolu var. Bakın size ilk yolu söylüyorum. Burayı bir dikdörtgen yaparsınız. Bütün alanı bulursunuz. Şu dört tane alanı çıkartırsınız kırmızıyla gösterdiğim ve alan çıkar. Tabii ki bu uzun yol. Yani bir buçuk iki dakikanızı yer. İkinci yol, iki tane üçgene ayırırsınız. İki ayrı üçgenden arkadaşlar üçgenin alan formülünden koordinat düzleminden yaparsınız. Önceki yol iki dakikalık yolsa bu yolda arkadaşlar bir buçuk dakikalık bir nokta üç dakikalık bir yol. Bakın zaman çok önemli. Zaman üzerinden oynuyorum ben bu sınavı. Sizler de olaya böyle bakmanız lazım. Şimdi üçüncü yol ise arkadaşlar bu da benim yolum. Evet, bu pratikleri sadece burada göreceksiniz. Başka hiçbir yerde görme şansınız yok arkadaşlar. Bakın üçüncü yoluma dikkat edin. Ben üçüncü yolla çözeceğim. Zamanınızı almak istemiyorum bir ve ikinci gibi uzun yollarla. Şimdi arkadaşlar öncelikle size işin mantığını vermek istiyorum. Bir A noktası burası olsun. Bir B noktası burası olsun. Bakın A bire dört olsun. B de atıyorum üçe yedi olsun. Şimdi A'dan B'ye bir vektör çiziyorum. Bakın bu A B vektörüdür. A B vektörünü şöyle yazarsınız. Arkadaşlar absisler farkı eksi ordinatlar farkı. Ne diyorsun hocam? Yani şu çizdiğim A B vektörü nedir? üçten bir çıkar iki, yediden dört çıkar üçtür. Bakın bunları verdikten sonra arkadaşlar on on beş saniyede bu soruyu çözersiniz. Şimdi sadece bunu bilmeniz gerekiyor. Bir vektörü nasıl yazdığımı. Evet. Şimdi gelin birlikte soruya odaklanalım. Bakın dörtgeni çizmek için köşegen vektörlerini çiziyorum. Öncelikle A C vektörünü çizdim. Bana bu A C vektörünü söyleyin. Absisten absisi çıkar. beşten eksi beşi çıkar kaç yapar? on. üçten biri çıkar. Ordinatlar farkı iki. Aynı şekilde B'den D'ye vektörümüzü çizelim. Bakın arkadaşlar. Absisler farkı ikiden biri çıkarttım bir. Altına yazıyorum. dörtten eksi biri çıkarttım beş. Şimdi çapraz çarp şöyle. on kere beş elli. iki kere bir iki. Çıkart ikiye böl sana alandır. İşte kırk sekiz bölü iki alanımız arkadaşlar. Yani yirmi dört birim kare yapacaktır. Bu çözüm on saniyedir arkadaşlar.
Hemen farklarını al. Arkadaşlar vektörleri yaz. Alt alta çapraz çarp ikiye böl. on saniyelik bir çözümle arkadaşlar böyle bunların hepsini çözebilirsiniz. Evet, şimdi arkadaşlar size bu pratiği üçgen için de göstermek istiyorum. İyi bakın. Şöyle koordinatları dörde sıfır. İşte arkadaşlar üçe bir, altıya iki olan bir üçgenin alanını bakın on saniyede bulacağım. Bir köşeyi seçtim. Şu köşeyi bakın mavi vektörümü gösterdim. Bir köşeden iki vektör çiziyoruz bu defa. Evet, bakın dörtten üçü çıkarttım. Bir apsisler farkı sıfırdan biri çıkar eksi bir. Aynı şekilde şu ikinci vektöre bakın. Vektör iki dedim. altıdan üçü çıkar üç. ikiden biri çıkar bir. Arkadaşlar çapraz çarpıyorum. bir kere bir bir. Eksi bir ile üçü çarp kaç yaptı? Eksi üç. Şimdi eksi üçten biri çıkartacağız. ikiye böleceğiz arkadaşlar. Eksi iki yapar. Alan eksi olmaz. Artılısını alıyorsunuz. Cevap iki olacaktır. İşte bu pratiği de arkadaşlar mutlaka ve mutlaka hızlı bir şekilde sorular içerisinde veyahut da direkt olarak geldiği zaman alan sorusunda kullanabilirsiniz. Evet. Daha sonraki günün geometri sorusunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.